Selam arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle herkesin beklediği bir e, update geldi. Yani bir yeni şey, etkinlik geldi. E, tahminlerimiz gibi hepsi etki, e, etkinlikler aynı oldu. Şu an heyecandan çok konuşamıyorum arkadaşlar. Burada böyle bize bir şeyler vermiş. Ben neden bu kadar karayım? Dur, kendime beyaz yapacağım arkadaşlar. Yani e, artık her şeyi burada detaylı bir şekilde anlatacağım. Dediğim gibi fosil egg'ler vesaire vesaire geldiler. E, çok heyecanlıyım. Böyle e, böyle uçak bile falan bile var. Onları da bineceğiz. Şimdi e, uçağı kedi ve köpek sürüyor şu an gördüğünüz gibi. Bir dakika. Şimdi buraya teleport olacağız Island'e yani. Ve e, artık e, şey petleri bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu video sonuna kadar izleyin. Bu arada burası çok tatlı olmuş. Tahminlerimiz gibi oldu. Çok güzel olmuş. Ee, arkadaşlar dediğim gibi videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bu videoda bütün her şey anlattığım detaylı olacak. Öncelikle böyle fırça falan bir şeyler var aramak için. Bir tane bundan alıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bu etkinlik sekiz günden sonra gidecek. Zaten burada zaman yazıyor. Bu sekiz günden sonra e, ilk önce bu Tom'la konuşuyorsunuz. Ben girdiğim için e, böyle Tom'la konuşamadım. Yani konuştum, özür dilerim. Şöyle gerçekten çok güzel. Ben şu an burada tek başımayım. Arkadaşlar e, yedi gün kalmış sadece. Bu yedi gün içinde vay petlere bakın arkadaşlar. Şimdi herkesin beklediği an, bu petleri nasıl bulacağız? Öncelikle bu e, adamla konuşuyoruz. Another plan goes great. E, şey yani yine bir aramacı geldi. There is a lot of excite animals to find here. Diyor ki burada bir sürü e, tarihi şeyler var ki oradan petlerinizi bulabilirsiniz. Arkadaşlar eğer bu etkinliği yapmazsanız burada on iki pet var. Ve eğer bu on iki petin görev yani bu on iki peti bulamazsanız fosile gelse bile arkadaşlar artık bu yumurtadan hiçbir şey bulamayacaksınız. Şimdi arkadaşlar kazmaya başlıyoruz. Oo, çok güzel kazıyoruz arkadaşlar. Şimdi kazmaya başladım. Evet, bir tane your first fossil diyor. Şimdi arkadaşlar ilk kemiğimizi bulduk. Umarım beni anlıyor, anlıyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar bu kemiği Hunter e, kişisine götüreceğiz. Hunter kişisi yukarıda olan kadına götüreceğiz sanırım. Şimdi bir bizi bıraksanıza. Evet. Şimdi bu kemiği araştıracaklar ve kemiği hangi pet çıkacağını anlatacaklar. Şimdi Henry'e e, A perfect fossil. Evet. Şimdi bu bizim için araştıracak hangi pet gelecek. Umarım Legendary çıkar. Ee, şimdi bakalım lütfen ne çıkacak ne çıkacak. Ne olur güzel bir şey çıksın. Legendary pet çıksın arkadaşlar. Beni sevindirsin. Yeah. Arkadaşlar bana Sloth geldi. Çok tatlı. Ground Sloth. Arkadaşlar ooo, bu çok güzel arkadaşlar. Gör, bakar mısınız? Arkadaşlar görüyor musunuz? Şimdi bu pet fosil yumurta geldikten sonra bana gelecek bu pet. Yani hani ben bu etkinliği yaptığım için bize fosil e, yani fosil egg'ten bana bu pet gelecek. Zaten burada birinci fosil egg, yani on iki tane petimiz var. Şimdi diğer petlerimizi açmaya gidelim. Gerçekten çok heyecanlı bir e, etkinlik gelmiş. E, Adopt Me'nin ellerine sağlık diyorum yani çok güzel yapmışlar. Şimdi burayı kazmak istiyorum. Burada umarım güzel bir şey çıkar. Bilmiyorum neden. Çünkü güzel bir şey istiyorum. Burada garip garip dans <laughs> ediyorum arkadaşlar. Sonra şimdi e, bu kemiği de bulduktan sonra araştırmaya başlayacağız. Şimdi bakalım. A Perfect Fossil. Yine e, burada böyle şeyler, aynı şeyler konuşuyor. İşte bulacağız falan filan diye. Şimdi Legendary Common Pet'ler, Uncommon ve Ultra Rare Pet'leri göreceğiz. Sonra Rare Pet'leri göreceğiz. Tiger! Arkadaşlar. Ya arkadaşlar çok tatlı. Şunun güzelliğine bakın. Bakayım ne diyor burada. Arkadaşlar bize kıyafet verdiler. Görüyor musunuz? Bize de kıyafet verdiler. Şimdi bakalım hangi petleri alabildik. Böyle bir tane tiger aldık. Şöyle. Bir tane de sloth aldık. Bence çok güzel. Şimdi Legendary petlere bakalım. Legendary pet olarak Trix var ve Dodo kuşu var. Ben söylemiştim zaten bir kere. Sonra burada bilmiyorum böyle bir tek boynuzlu böyle bir... Oo, bunlar çok güzel bir dinozorlar arkadaşlar. Böyle file benzeyen de bir pet var. Gördüğünüz gibi. Ee, şimdi bir tane daha kazmaya gideceğim. Hemen koşuyor koşa gidiyorum. Arkadaşlar bence etkinlik çok eğlenceli olmuş. Ee, yumurtalar gelmedi daha. Yumurtalar yedi gün sonra gelecektir. Ama dediğim gibi bu etkinliği yapmazsanız eğer gerçekten hiçbir şey almayacaksınız. Yumurta gelse bile, çatlatsanız bile invertinize geçmeyecek bu. Ee, yani video sonuna kadar izlemeyen arkadaşlarımız artık bilmiyorum ne yapacağını. Şu an yeniden kazıyorum ve bakalım bize ne gelecek. Aa, arkadaşlar sadece iki kere kazabiliyoruz. Ancak yarın kazabiliriz. Bence mantıklı olmuş. Hani hep çocuklar girsin diye. Ee, ama maalesef you found all the fossils you can for today. Bugünlük yeterli diyor. Bugünlük yeterli olan fosilleri buldunuz diyor.
Bence bu etkinlik çok güzel olmuş. Yine şimdi bizim pet kıyafetimize de bakacağız. Bize çok güzel böyle bir garip pet kıyafeti geldi. Şimdi bu pet kıyafetini hangi petime giydirsem, bu, bu turtle'ı giydireceğim. Ee, şimdi giydiriyorum. Önce her şeyin üstünden çıkaracağım ki hoş durmasın. Bu hangi sınıflandırılmaya girmiş? Arkadaşlar gözlük bölümünde. <gasps> Oo, arkadaşlar şunun tatlılığına bakın. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Bence çok güzel bir etkinlik olmuş. Ellerine sağlık diyorum gerçekten. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir ve bilgilendirilmişsinizdir. Eğer video beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.